Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız vallahi benim keyfim pek yerinde. Köye geldim arkadaşlar. Öyle bir ufak pazar tatili yapalım dedim. Babacımla oturuyoruz balkonda. Ya baba.
E oğlum oturuyorum.
Bir yağlı yiyelim dedik arkadaşlar balkonda şöyle anamlarla. Anam gillen, babam gillen şöyle oturup bir köy kahvaltısı yapak dedik. Karşıda da arkadaşlar geçen gün hava çok tufan fırtına vardı. Bizim Hesellebe'nin çatı comburlop aşağıya doğru inmiş. Yıkılmış gitmiş, orada sökeceğiz diye uğraşırlar. Hemen bir yağlı pişirelim, ona bir iç hazırlayayım ben de.
Hmm. Soğan da ne güzel bu.
Fazla soğan
Hmm.
Çay şimdi olacak mısın?
Soğan arkadaşlar anam bahçeden yoldu geldi. Hmm. Mis gibi.
Çakmağını bulamadım.
İçeride. Eve götürdüm içeri eve.
Altına bir şey sırrı.
Ser kuzum ha. Üşüme.
Gazete sıyırsalar gibi böyle olmaz.
Hmm.
Çekme onu.
Ana kendi keşi mi kız?
İyi.
Ana Allah.
Millete içli yaparsan alıverir. Alırsa. Ne?
Ha, ha bizden mi?
He.
Şantiye mi?
He.
Alır ne? Böyle değiller bunu.
Ne?
Böyle değiller.
Ama fazla yaydık bunu. Bunu basa, şey, basacağım versem iki kilo şey vereyim hemen. Ver, evet, bunu ettim işte. Ne?
Yazdan biraz keşif.
Ne bu bak.
Ver bakalım o şey.
Mehmet'in kalp yerinden çıkacak gibi de şimdi.
Ne?
Mehmet'in yüreği yerinden çıkacak gibi de
<laughs>
Ay.
şimdi.
Ana hepsini koyan mı?
Yok yok. Şeyine kadar elindekini ettim zaten çok bile.
Evet arkadaşlar keşi de karıştırdık. Yine azıcık tuz. Yunus hemen tuz at.
Az biraz şey yap.
Ne kadar atayım?
He?
Az biber.
Ne kadar atayım?
Aç bir tutam at. O kadar az atma lan attık.
Korkma oğlum, tuzlu oğlum bak korkma.
At. Ha.
Ne?
Bak tuzsuz olmasın.
Ha.
At biraz daha.
Attık da at.
Biraz daha mı?
<laughs> Ha. Ne kadar şuradan biberi aç.
Bak az, az daha at oğlum, az daha at. Tuzsuz etmez.
At. Ana biber acı mı?
Fazla acı değil. Çok az.
Yunus Emre bir kadar biber at. Al onu ha. At paşam içine. Ha. At at at. At kadar at. Ha. Salla. Aferin. Tamam. Tamam dur. Ha.
Yolda yolunda açtım. Köküyle, toprağıyla çıktı ben de yolda.
Ha. Arkadaşlar şimdi var ya bu mükemmel oldu.
Yola götürme toprak.
Yağlanın içine bunu da koyacağız. Ha. İyicene şöyle karıştırdık mı?
Biraz kuruması lazım.
Oluyor mu lan Yunus Emre?
Oluyor.
İyi. Ana iyi mi?
İyi oğlum iyi.
Evet, içimiz hazır.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Galiba ne yapsın ben paşam? Bugün öyle arkadaşlar bir kafa izni yapalım dedim ben. Yağlı hazır babam geldi evde. Evet arkadaşlar, hamur da burada. Alo. Hı. Haydi ana pişirek. Acıktım ben. Şimdi
Üzerine basacak mı? Maşa yoktu eskiden.
uh.
Yağ ısınmayınca zaten olmaz.
Heh. Şöyle basacağız. Şimdi şununla buna gitti, batırdım.
Vuralım adam.
Unutmuşsun arkadaşlar ya. Heh. Ne oldu? Bir bakayım. Şimdi şöyle. Hı.
Yapıştırıyor lan.
Oğlum o zaman ettiydi lan, bayağı iyi olduydu.
Hamur koyulmuştur belki o zaman.
He.
Hı.
Heh. Oldu mu? Dur bakayım. Ha. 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 Heh, oldu ana.
He, becerdim.
Hı. Evet arkadaşlar, bak ne güzel oldu. Elimle daha iyi açarım lan ben. Hı?
He, ne olacak?
Gelmedi daha iyisi.
Elinde de açılır.
Gelmedi.
Şöyle. Tırnaklı pide yapar gibi.
Yetmez mi? Yetmez mi galiba?
Hı.
Hı?
Ama yağ, yağ kızmadı daha.
He, kızsınlar.
Bakın böyle yapılır arkadaşlar bu. Ana sen bilmiyorsun, dur. Ha, şuradan da kadar un vereceğim.
Çok un oldu mu evine?
Yağ iyice daha.
Pizza yapar gibi oldu tamam mı?
Yeter çıkmıyor. Hava açılsın.
Ha.
Hava açılsın.
Tamam.
Atmaca şimdi.
Bakın arkadaşlar hop.
Altın yağı nasıl la?
Daha daha daha.
Nimetten şaka olmaz. Ha.
He?
Daha dayak ya.
Kızardı mı?
Kızarmaz o zaman.
Olur mu?
Ne?
Olur olur, ne diyor olmaz.
Yapmaz.
Aha, bunu ben yaptım. Bunları da anam yaptı. Benim yaptığım daha güzel.
Yağı yanıyor.
Şöyle şunu atalım o zaman.
Oo.
Yağ ne biçim oldu la böyle? Hı, tamam atın bu.
Yandı abim yandı.
Hmm.
Estağfurullah. Yağı yürüyor.
Bak şu yağlıya kabar bak, aya kabar kızı çek bak.
Bak. Sıkı.
Buradan çal, çalı koy olmazsa bir iki tane Mustafa.
Getireyim bu. Bunlardan gram.
Onlardan mı?
Ya kırmaya gerek yok burada.
Ha.
Burada sonucu.
Üfleyeyim mi? Ne kuvvetli nefesim var be. Benden iyi hoca olurdu ama. Babamla kavga ediyoruz. İlk yağlı yiyecektik. Ne çarpı vardı kızım lan yiyor. <laughs>
Soğumuş mu?
Hmm.
Bunu yapmam. Oo.
Güçlü. İçini ben hazırladım. Aslında ana sana yaptırıp kendim yapmış gibi böyle bir video çeksem de olurdu. <laughs> Kesip kesip.
Allah!
Kazan da ya hazıra karışma.
Hmm. Sonra arkadaşlar ne güzel yaptım. <laughs>
Ya işte ateşim. Buna bir çalıyor.
Hemen burayı.
Bak kardeşim.
Şey var mı adınız var, soğan var.
Bak ne güzel kabardı bak görüyor musun? Değiştireyim mi gayrı?
Oh.
Nasıl döndüreceğim?
Geldim.
Yuvarla şöyle.
Hah.
Hayda.
Oh, çok kabardı.
<laughs> Geri döndü.
Tut baba şeyle.
Lan geri döndü bu durmaz. İyi yaptın. Durmuyor oğlum bu. Patlatayım mı? Herhalde pişti. Ağlamak. Düşücü grup. Düşmeden aldım. Ne çok kabardı bu döneyim de kabarmasın. Pazar ettim bak bu kabarmadı.
Hmm. Ana ne güzel olmuş ko.
Yine.
Eline sağlık. Hmm. Evet, son yağlıyı da çıkardık arkadaşlar. Hemen sofraya gömecek.
Gel babam şuraya koy.
Hmm.
Şunun kapağı.
Hah.
Kapağını da.
Öyle koyduk buluruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel çay demlemişim.
Hı?
Güzel çay demlemişim.
Eline sağlık bu bu. Arkadaşlar biz de yavaşça yemeğimizi yiyeceğiz. Yerken çekmeyeceğim. Kahvaltımızı yapacağız şimdi. Canı çeken olursa buyursun gelsin. Ama böyle tadı olmaz ya da evde yapın diyeceğim de köydekinin tadı çıkmaz vallahi, hiç kusura bakmayın. <laughs> Değil mi ana?
Öyle.
Cenab-ı Allah'ım kimseye açık bırakmasın arkadaşlar.
Yapraklı alanda.
Afiyet olsun bakalım.
Kermet.
Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalı beğenip abone olun, yorum yapın. Elinizden ne geliyorsa yapın. Çok sevinirim ve minnettar olurum. <laughs> Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar, izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.